Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hoş geldiniz. Şimdi bugün ilk kameraman aletiyle çektiğim ilk video. Şimdi arkadaşlar bizim orada kağıttan yaptığım küçük abi var. Şimdi onu vurmaya çalışacağız buradan bir yerden. Şimdi silahlarımıza bir bakalım.
Arkadaşlar.
Hangisini seçiyorsun Cem? Tamam, al onu.
Evet, bunun nişanı var. Yok lan.
Tamam, ben de bunu alıyorum. Evet, bir tane mermi al.
Bir tane.
Ben de bunu aldım. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Bunu şöyle. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz seçtik. Ben bunu seçtim.
Geldim.
Şimdi bunu patlatacağım. Cem gel. Cem gelsin şimdi. Şimdi Cem.
Arkadaşlar video başında yaptığım hareketi hangi YouTuber'dan olduğunu bulabilirseniz yorumlara yazın.
Arkadaşlar yorumları açabilirsek. Arkadaşlar şimdi bu 3 turdan oluşacak. Her turda Cem ya da ben ikimiz de 5 kez ateş edeceğiz. Ve bunu vurmaya çalışacağız. En çok vuran veya en çok yaklaşan kazanır. Hadi bakalım başlayalım. İlk Cem başlayacak.
Evet. Nereden vurdun?
Bakın abi. Oradan vuruyoruz. Bak arkadaşlar Cem göremiyoruz seni. Kalk ayağa, ayakta.
Tabii.
Cem burada. Şimdi bakın. Oo.
Çok yakın.
Yakında.
Şuraya gel.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Geliyorum. Ne oldu?
Ya bu turu kazandım.
Yok, daha 4 tane var.
Kazandım.
Evet, sıra yine Cem'de.
Ben
Şu an Cem önde. Çünkü benimki bekleyeceğim. Ateş et deyince ateş edebilirsin. Ateş et.
çok yakınım sana.
Olmadı.
Buraya.
Bu olmadı. Şimdi arkadaşlar sıra yine bende. Fırlatacağım.
Oo.
O neydi?
Burada.
Arkadaşlar vurdum ben.
Evet, tamam. 1-1.
Yes. Yes be, yes. Tamam, şu an öndeyim.
Yo, 1-1.
1-1 değil.
1-1.
Hayır Cem, bir tur daha geçmedi. 3 tur yapacağız. Şu an ben öndeyim.
Niye?
Çünkü sen vurmadın. Turlu değil şu an.
Aa.
Hadi başla Cem.
Ama sen yerini oynattın. Ben onu bırak. Yine böyle kal.
Tamam. Hadi daha kolay.
Hayır, hayır, hayır. Daha kolay olur vurmak. Bunu istedi.
Cem biraz hızlı ol. Burada vurdun mu?
Evet.
Evet, al bakalım. Şu an ikimiz de bir kere vurduk.
Yani beraber.
Beraber şu an.
Evet, beraber.
Ana vuramadım, vuramadım.
Beraber. Beraber.
Bir de dik durdu burada.
<laughs> Beraber.
Evet. Sıra Cem'de, vur. Aa, çok yakında.
Hadi hadi.
Ama şu an yine Cem önde.
Tabii ki.
Evet. Kaç atış hakkımız kaldı? 2.
2. Yok, 1.
2 atış hakkımız kaldı.
1.
Bir mi?
Sana 2, bana 1.
Tamam. Ne?
Önce ben başladım ya.
Ha, doğru.
Sana 2, bana 1.
Şimdi. Evet, vurdum.
Oo, öndesin.
Öndeyim şu an.
Evet.
Sıra Cem'de.
Hadi.
Aa, vuramadı.
Ya önde yok.
Şimdi ben vuracağım onu.
Blok blok.
Arkadaşlar yine sıra bende.
Bitti.
Son atışım. Cem'in son atışı. Ya şu an kazandım yani.
Ben son atışımı yaptım.
Şu an 2-1 öndeyim.
Her türlü kazandım.
Onu da vurdum.
Neden yaptın bunu?
Havaya ateş açtı. Evet. Bu turu kazandım. İlk tur
Çarptım.
İlk turu ben kazandım. Diğer iki tane tur kaldı. Şimdi önce ben başlıyorum.
Bitti.
Hazırsınız. Vurdum.
Oo, tekte.
Tek attım. Ah. Tamam, şu an ben öndeyim. Cem daha vurmadı.
Yiyeceğim seni.
Bekle Cem, bekle. Bir ay.
Hayır abi, ben hızlı vurunca vurabiliyorum.
Tamam, vur. Nerede?
<laughs> Buradan geldiyse gitti, buraya gel.
Neyse, yine sıra bende arkadaşlar.
Çok sert oldu. Tek. Hapşı.
Niye vurmadı?
<laughs> Tetik.
Ha, benim şey tetiği çekmemiş.
Bingir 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 bingir.
Hadi bismillah.
Hapşı.
Vurdu mu?
Hayır. Şöyle oldu.
Aynen ya. Ben de bir tık öyle şey yaptım.
Dali.
Evet, şimdi sıra Cem'de. Yok yok, olmaz da olmaz da.
Ya. Ama yap.
Şimdi sıra yine bende, kaç atış hakkımız kaldı?
İki. İki.
2.
Senin.
Benim 2, senin 3.
Evet.
Yok.
Evet.
İkimizin de 2. Ben daha vurmadım.
Ha, tamam.
Vurdun mu?
Evet.
Aynen.
Tam kanadından.
Kanadından mı?
Evet.
Göbeğinden vurdum ben ya.
Yok, kanadından.
Tamam. Arkadaşlar şu an kaç kaç öndeyim?
0. Sen 2-0 öndesin, bir hakkın kaldı.
2-0 öndeyim.
Bir hakkın kaldı.
Cem at. Cem'in de 2 hakkı kaldı.
2'de 2 yaparsam yapardım belki.
Gidiyoruz Cem'e. Oo!
Adam olacaksın.
O nasıl oldu?
<laughs> Gaza geldim.
Abi ya.
Buna atarsan kazanıyorsun.
Şimdi sıra bende.
Atamazsan belki kazanırsın.
Bunu atarsam kazanıyorum.
Atamazsan belki.
Hayır. Vuramadım.
Bu arada bunu vurursam vuramadım.
Beraber.
Vurursam berabere.
Evet.
O zaman ikimiz de bir puan yok.
Vurursak berabere. Vuramadım. Vurdun mu?
Ha, yok. Üzerinden geçti.
Evet, bu turu da kazandım. Artık Cem kazanamıyor. Çünkü
Yok.
evet, 3'te bitiyordu. Turun ikisini ben kazandım.
Yok Yok, kazanma ihtimalim var.
Neyse bir de sonuncu.
Ben de sen hiç kazanamazsan sonra ben öyle 3 yapabilirim belki. Kazanma ihtimali çok az var.
Aa, doğru doğru.
%1 falan var.
Ha tamam, ben 3 tur yap. Yok. Neyse 3 olan kazansın o zaman. 3 tur değil de 3 olan kazansın. Hadi Cem başla. Cem başlıyor. Sana sen yap ya.
Dur nişan alayım.
İnceleme. Onu
Buradan. Buradan vurursam buradan.
vuramayacak.
Hayır, bu sayılmaz.
Ne oldu öyle?
Çeneme çarptı dedi, o yüzden ateş etmedi. Bu sayılmaz.
<laughs> Ah.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz bir daha.
Tamam. Ateş et. Olmadı.
Bra. Bra. Tabii ki telefondan nişan almayacağım.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Keskin nişancılık yeteneğimle.
Day.
Ne oldu?
Tık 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 tık.
Vurdun mu?
Hayır.
Hayır.
Yok hayır.
Tamam.
Bu kesinlikle yok.
Şimdi sıra Cem'de. Cem vurdu. Vuramadı. Allah, sıra bende kaç tane hakkımız kaldı?
Benimki 2 yok 2 2.
3. Senin 2 benim 3.
Yok, ikimizin değil.
Sen şimdi vurdun.
Hadi o.
Senin 2 benim 3.
Şimdi 2 2 olacak. 2.
Vurdum.
Hayır.
Vurdum.
Hayır.
Buradan vurdum.
Hayır bak şurada merminin bile lekesi kaldı. Şöyle oldu.
Hayır. Buraya vurdum Cem.
Yok, bir atom fark Bir atom.
Ama gördüm. Ya ama vurdum işte.
Hayır.
Bak. Vurdun mu?
Olmadı.
Vurdun mu?
Olmadı.
Ben de vurdum.
Şimdi arkadaşlar benim iki hakkım kaldı.
Ayağına vurmadım mı? Benim bir.
Cem'in bir. Şu an kaç kaç? 1-1.
Yok 0-0.
Ben vurdum bir kere.
Vuramadı.
Peki vuramayayım.
İkimiz de vuramadı.
Bunu için vuracağım.
Adam.
Vurdum.
Ayo.
Arkadaşlar vuruyorum. Ya.
Vurduklarımı saymıyor. İkimiz de vuramıyoruz.
Allah Allah.
Vuramıyoruz.
Arkadaşlar vurdum ben.
Benim hakkım bitti.
Tamam şu an üçteyim.
Dur ya, dur bir saniye yapma.
Hayır.
Yakından bakacağım. Vurdum mu diye.
Öyle değil. Böyle yap.
Tamam. Yakından bak.
Böyle yapacaksın. Bak.
Tamam.
Ha.
Yakından bakıyorum. Vuramadım.
Vurdum. Vurdum nokta atışı. Tam ucundan vurdum. Buradan vurdum. Buradan vurdum.
Buradan mı? Buradan.
Neyse vurdum işte.
De, daha yakın.
Aynen şimdi sıra Cem'de. Cem atarsa.
Bitti ki. Bitti ki benim hakkım.
Sen bitirdin.
Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
4 tur oldu.
Hayır.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Video kısa sürdü.
Bu turu da 3-0'la kazandım. Oh! <laughs> Evet arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Cem tam ateş ettiğimde kapat, tamam mı?
Tabii ki dur şunu yap. Dur şunu yapmazsam içimde kalır.
Cem ateş ettiğimde videoyu kapat, tamam mı?
Görünmüyor ki. Bir saniye. Bir saniye şunu dur şunu yapmazsam içimden kalır bir saniye. Tamam.
Hadi. Geç arkaya. Ben ateş ettiğim an video biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye.